Bugün sizinle beraber Brawl Stars oynayacağız. Yanımda babam var da. Arkadaşlar, babam ve annem var. Şimdi Brawl Stars oynayacağız. Sizinle beraber. Ben de bu arada tüm karakterler var, tüm şeyler var. Benim hesap çok iyi ya. Hesap çok iyi abi. Mis gibi mis. Mis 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 mis. Ben Emz'i kullanıyorum. Ben de şunlar var. Göstereyim size de. Ay ben sana açıldı. Bak Shelly var, Nita var, Colt var. Hepsi son şarj, süper şarj şeyler var falan filan filan filan. Ben Emz'i kullanıyorum. Yarın da Stu'yu kullanmak istiyorum. Şimdi skinini alak ya. Top gibi durmasın. Yarın Stu, Stu'yu alacağım. Bunun da tüm karakterleri var. Yani ben güzel oynayacağım. Ee, ben genelde dostluk savaşı oynuyorum. Buradan şeyi açıyorum. Bugün bir el atacağız. Şuradan Haydi Sulasını açıyorum. Oynuyorum işte. Öyle. Bakalım iyi oynayacak mıyız?
Ugh, did someone here unfollow me?
Ayağım kaşındı lan. Heh.
I can finally breathe again.
Emz. Uy. Lan ulti de boşa gitti. Bam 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 bam. Hayır. Hayır. Hayır, aman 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 aman. Aman aman.
Hashtag.
Hayır hayır hayır. Gelme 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 gelme. Koruyun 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 koruyun.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Düdük. Düdüklü var ya burada. Düdük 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 ediyor. Ya.
They say she's get herself.
Oğlum.
Hashtag haters.
Abi yenildik.
And I ooh,
Gerçi böyle bile bile oynama. Vah. Puh. Aa.
I can finally breathe again.
Hmm, Emz çok güzel karakter ya. Selamun aleyküm. Aa. <laughs> Öldü.
I'm feeling so attacked right now.
Oğlum bu ne?
Try my new perfume.
Wow. Oha canı yedi. Çoktan isterdim bu vicdansız admini. Yüzde yüz enerji buna sesin ona. Of abi yenildik. Yenildik. Yenildik.
They say she's too wrapped up in her hashtag haters.
Yenildik. Yenildik.
Time for a detox.
Ah yenildik. Baba. Şunu çeksene. Şunu. Şunu videodayım. Arkadaşlar bu arada e, e, eğer Brawl Stars oynuyorsanız e, yorumlar kısmına e, şeyinizi bırakın. E, I D'nizi bırakın. Sizi de ekleyebilirim Brawl Stars'a. Ondan sonra oynarız. Belki sizinle video da atarız arkadaşlar. Belli olmaz. Babam arka, arkada bir şeyler diyor. Buradan tüm herkese de selamlar. Tüm izleyenlere. Kesin kesin Muhammed sen izliyorsundur Muhammed. Muhammed kankam var okuldan arkadaşlar. Çınar izliyor tabii. <laughs> O benim kuzenim. O zaten izliyor. Kanallarım, onun da kanalı var. Onu da ar, ar, linklere bırakırım. İsterseniz onun da kanalına girebilirsiniz.
Ne yani? Videomuz bu kadardı. Hmm, devamı gelmesi için yorum kanalıma like atıp abone ol olabilirsiniz. Ben de şurada omega kutu açayım o zamana kadar. Oo, güzel şeyler çıktı. <laughs> Şeker şeker. Dandik dandik şeyler çıktı. Oha lan. Of. Arkadaşlar ne yapsak? Neyse. Videomuz da burada bitti. Kanalıma olup az önce de söyledim. Kanalıma olup like atarak devamı da gelir. Bu sefer ee, Yasin abim var. Onunla da belki geliriz. Ama isterse, istemezse olmaz. Herkese görüşürüz arkadaşlar. Hadi bay bay. Bu videoyu bu kadar izleyenlere de benden çok ama çok ama çok teşekkürler.